Büyüdükçe ne yapıyor bu sefer? Yumurtanın içerisine eğitmeye, destek etmeye, yani zarar vermeye başlıyor.
Selam gençler, ne yapıyorsunuz?
Evet.
Yumurtalık dokusuna zarar vermeye devam ediyor.
Sağ olun, çok iyi. Evet.
Peki kişinin çikolata kisti var ve hamile kaldı.
Bugün Minecraft oynayacağız.
Peki bu anneye veya bebeğe zarar var mıdır?
Ve Steve küstü. Bana bak.
Birincisi hamile kaldığı için tebrik etmek.
Evet.
Gerçekten çok eski doktorlar, eğitim veren eski hocalar biz hastalara eğer hamile kalacak olursa çikolata kistiniz ufalır, bu hastalıktan kurtulursunuz derlerdi.
Evet. Bu sefer ne yapacağız acaba? <clears throat>
Hakikaten de oluyor.
Yeni dünya oluşturalım bakalım.
Gebe kaldıkları zaman bu çikolata kistleri gebeliğe bağlı progesteron adında bir hormon var.
Yeni dünya oluştur.
Bu hormonun yükselmesinden dolayı ufalmaya ve kaybolmaya başlıyor ve hakikaten gebelik bu hastalarda tedavi edici bir dönemde olmuş oluyor.
Saçım. Neyse, saçım mükemmel.
Çoğu hasta korkuyor, bendeki bu kist gebelik sırasında patlar, bir zarar verir mi?
Dünya adı.
Bu çok nadir görülen bir durum.
T R R R R R R R R R.
Gebe kaldıkları zaman hastalar bu konuda rahat olsunlar.
Evet, T R R'yi kurduk.
Tam tersine hem şikayetler azalacak hem de daha rahat bir hamilelik geçirecek.
Bonus sandık olsun.
Gebe kalması zor ama kaldıysa da
Ha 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 ha.
Evet, aynen.
Evet, ne olacak, ne olacak?
Çikolata kistinin tüp bebek tedavisindeki etkisi nedir hocam?
Ne olacak, ne olacak?
Şimdi az önce bahsettim. Bu her ay adet kanaması olduğu zaman yumurtalık içerisinde bir kanama oluyor ve kist büyümeye
Evet.
Giriyoruz.
başlıyor. Kist büyüdükçe de yumurtanın içerisinde yer kaplıyor ve yumurtalık dokusu içerisindeki hanımlardaki yumurta sayısını azaltıyor.
Aa! Oyun kasıyor.
Maalesef hanımların mahdutluk sayıda, yani belli sayıda yumurtası var hayatta dönemi boyunca ve çikolata kisti bu yumurta sayısını azalttığı zaman biz de
Evet.
Ben böyle bekleyeceğim ya.
azalmış yumurta rezervi tanısı koyuyoruz.
Neyse gençler, o açılsın.
Azalmış yumurta rezervi olduğu zaman da çok embriyo elde ediyoruz.
Ben geliyorum.
Yani döllenmiş yumurta elde ediyoruz ve bunları da seçme şansımız ve hastayı gebe bırakma şansımız daha fazla.
Evet gençler, geldi. Bunu da geçsin, geleceğim. Neyse, bunu bekleyelim mi?
Ama çikolata kisti olunca ne oluyor? Yumurta sayımız azalıyor.
Ya çok kasıyor.
Yumurta sayımız azalınca başlangıçtaki hastaya sunduğumuz gebe kalma şansı, ameliyat etmeden konuyu çok dikkatli irdelememiz gerekiyor.
Deriru. Oyun çöktü beyler, geliyorum, açılsın bu. Evet geldik. Çok kasıyor, çok kasıyor ama sıkıntı yok.
Ama hangi ameliyat durumunda yapacak olursak olalım, yaklaşık 5 yıl içerisinde hastanın yarısında kist yükselebiliyor, tekrar büyüyebiliyor.
Sandık gel buraya. Seni yiyeceğim.
Ameliyat tekniğine göre bu süre kısalabilir veya uzayabilir.
Yaşına mı?
Açılsana lan.
Yani bir 13 yaşında, 15 yaşında bir genç kız.
Çok kötü şeyler çıktı.
Adolesan dediğimiz erken dönemlerde de tabii ki çikolata kisti gözükmekte ama çok fazla değil. Çünkü az önce bahsettiğim gibi mekanizması adet dönemleriyle alakalı olduğu için bu dönemde kadar çok uzarsa çikolata kisti o kadar daha fazla büyüyebiliyor.
Şöyle sen gel kamera. Bu vallahi 100 saat sürer hocam.
Genellikle bizim gördüğümüz 25'ten 40 yaş arasındaki hastalarda daha fazla çikolata kisti görüyoruz.
Bu 100 saat sürer.
Menopoz dönemine yaklaşınca hem iyi hem kötü haber, tamam yumurtalık fonksiyonu azalıyor ama yumurtalık fonksiyonu azalınca da bu sefer çikolata kisti büyümesi duruyor ve yavaş yavaş ufalmaya başlıyor.
Ekmek işte.
Az önce sorduğunuz ameliyat konusunda özellikle menopoz dönemine geçiş olan hastalarda mesela çok fazla ameliyatı önermemekteyiz.
Ya al gitsin şöyle kır.
Hı hı.
Zaten menopoza gireceksin. Birkaç yıl içerisinde bu kist ufalmaya başlayacak. Sadece takip olman yeterli demekteyiz.
Hocam ağzınıza sağlık.
Sen şöyle kalbi de görelim.
Harika bilgiler verdiniz. En kısa sürede tekrar ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah tabii. Rica ederim. Sağ olun.
Bugünkü konuğum ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nevzat Selim Gökalp.
Çok kasıyor ama hocam olmaz ki böyle.
Nevzat hocamla diz hastalıklarını, kireçlenmeleri ve protez cerrahisi konuşacağız. Hoş geldiniz.
Bu videoyu izleyin.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim Somer. Sağ olun.
Like atın ha.
Hocam kireçlenme hastalığı nedir?
Bu arada like atmanız bir saniyenizi almıyor, haberiniz olsun.
Çok duyuyoruz etrafımızda. Ağrısı olan herkes buramda kireçlenme var, buramda kireçlenme var diyor. Asıl bunun kireçlenme nedir?
Sen öldürdün mi?
Evet, kireçlenme hastalığı aslında toplum tarafından verilmiş bir isimlendirme aslında.
İyi. Ne oluyor lan?
Hı?
Hastalığın bulguları genelde hareket sırasında eklemlerden ses gelmesi ya da eklem sertliği, hareket sertliği gibi kireçlenmeyi andıran bulgular olduğu için
Ya ama
Evet.
hastalığa bu isim verilmiş. Bizim tıp dilinde hastalığa verdiğimiz isim artroz.
İskelet sesleri geliyor ama umurumda değil.
Eklem kıkırdak adını verdiğimiz bir dokuyu tutuyor. Dolayısıyla kıkırdak içeren bütün eklemleri vücudumuzda etkileyebiliyor.
Ne oluyor bu ne?
Fakat öncelikle tabii en fazla hareket eden, yüke, harekete en fazla maruz kalan eklemleri etkiliyor. Burada da diz eklemi, kalça eklemi ve bel eklemi gibi büyük eklemler en fazla etkilenen eklemler arasında.
Şu an küfür edebilirsiniz. Hayır etmeyin.
Kimler risk grubunda hocam? Kimlerde daha çok görülüyor bu?
Tabii tabii.
Aslında herkes kireçlenme hastalığı açısından risk grubunda.
Anam küfür. Ay küfür diyorum.
Hı hı.
Anam çok kasıyor ama bu ne ya?
Genetik bir lokus saptanmamış olmasına rağmen ailesel geçiş hastalığın görülmesinde bir risk faktörü.
Ama bu ne ya? Ama güzel bir yer ya. Ağaç ev bir yaparım. Hiç kimse gelemez buraya. Alayınızı dökerim onu.
Yani ailenizde, annenizde, babanızda ya da akrabalarınızda bir kireçlenme varsa dolayısıyla hastalığa yakalanma riskiniz de daha fazla.
Alayınıza borcum lan. Alayınıza. Evim burası. Evet, burada 10 yıl yaşayacağım.
Peki bunu herhangi bir spor yaparak falan azaltmak
Şimdi
Tabii eklemler açısından hareket çok önemli.
Hı hı.
Özellikle belirli bölgelerde, bel omurgamız açısından
Evet.
geleceğim. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
postürümüzün bozulması, eklemlere gelen yükleri beraberinde, anormallikleri beraberinde getiriyor.
5 dakika olmuş, daha hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Düzenli hareket, düzenli spor yapılması, sağlıklı bir yaşam şekli, kilo, bunların hepsi hastalığın ortaya çıkmasını engelleyici bir takım çalışmalar
Evet.
Şöyle koyuyoruz.
oluyor.
Diz eklemlerinde kireçlenme hastalığı olan kişiler size nasıl şikayetle geliyor? Hastaların duyduğu şikayetler neler?
Şimdi eklem vücudumuzda hareketi gerçekleştirmemizi sağlayan organlarımız eklemler.
Allah, bu ne?
Dolayısıyla eklemleri tutan böylesi bir hastalıkta bize sıklıkla hareketle ilgili bir takım şikayetler şeklinde geliyor.
Tablet bu arada kasıyor gençler yani. Kusura bakmayın, böyle idare edeceğiz işte.
Hastalık böyle tek bir evrede görülen bir rahatsızlık değil.
Hiç mutlu değilim.
Bozulmayla seyrediyor, ilerleyici bir rahatsızlık.
Tamam.
Dolayısıyla şikayetler de aslında hastalığın evresine göre farklılık gösterebiliyor. Mesela hastalığın başlangıcında kıkırdağın hafif düzeyde tutulduğu hastalarda aşırı bir aktivite sonrasında ağrı şikayeti görülürken daha ilerleyen dönemlerde bu ağrı şikayetinin sürekli bir hale geldiğini görebiliyoruz.
Şöyle seri yapacağım bu arada. Haberiniz olsun. Bas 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 bas. Bas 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 hocam. Bas bas bas.
Veya diz eklem hareketinde özellikle hareketin kısıtlanması, bunun haricinde hareketler sırasında kıtırtı şeklinde tanımlayabileceğimiz bir takım seslerin gelmesi veya diz ekleminde yine dışarıdan hastalarımızın görebileceği şekil bozuklukları, deformasyon adını verdiğimiz durumlarda hastalığın ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkabiliyor.
Sen şöyle sandık gel. Selam ben. <laughs> Bunu ne yapıyorsunuz söyleyeyim. Bunu böyle yapıyorsunuz. En güzel yöntem. İşte süper bir yöntem.
Evet. Peki hangi hastalarda protez cerrahisini tercih ediyorsunuz? Protez dediğimiz durum nedir?
Evet, biz aslında eklem cerrahisiyle uğraşan ortopedistlerin temel amacı hastalarımızın günlük yaşam aktivitelerini ya da işte bekledikleri, arzu ettikleri aktiviteleri gerçekleştirmeleri açısından çok önemli bir parametre olan hareketin sağlanmasını, elde edilmesini sağlamak ya da bunun idame ettirilmesini sağlamak.
Koyamadım. Koyamadım derken yani öyle koymak değil, yanlış anlamayın. Bak efsane bir yatak geliyor.
Bu anlamda diz kireçlenmesi şikayetiyle gelen hastalarıma benim ilk sorduğum sorulardan bir tanesi bu hastalığın günlük yaşantısını, hastamızın günlük yaşam aktivitesini ne kadar etkilediği veya onu herhangi bir istediği aktivite sırasında kısıtlayıp kısıtlamadığı sorusudur.
Yatağı buraya koyacağım. Burayı da kapatacağım. Ya benden öğrenebilirsiniz. Yani süper bir yöntem. Gelip deneyin. Domuzları buraya getiremeyiz. Asla.
Temel olarak baktığımızda eğer ki diz eklemindeki kireçlenme hastalığı rejeneratif tedavi yöntemleriyle tedavi edilebilecek aşamayı geçtiyse ve kişinin günlük yaşam aktivitelerini veya beklentilerini kısıtlar hale geldiyse ben güvenle diz protezi cerrahisini hastaya önerebiliyorum.
Lan. Manyak. Şöyle de biraz desenli desenli şöyle koyalım. Minecraft o.
Buradaki temel amacımız hastalarımızın kaliteli bir ve arzu ettikleri bir yaşantıya, hareket düzeyine ulaşabilmelerini sağlamak
Bakın burayı da kazıyorsunuz.
Peki ameliyat oldu,
aslında.
Allahu Ekber.
bir protez ameliyatı yaptınız. Hastayı nasıl bir süreç bekliyor?
Ya bu nasıl bir kazma?
Aslında şöyle, ameliyatın temel amacı ağrısız ve sorunsuz bir diz hareketi
Bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar daha çok gelmesi için like atmayın demeyeceğim.
Evet.
elde edilebilmesini sağlamak.
Like atmanız
Bunun elde edilebilmesi açısından özellikle cerrahi sürecinin olabildiğince ağrısız ve konforlu geçirilmesini sağlamamız çok önemli.
5 saat olur. 5 saat sürmüyor. Like atmanız bir saniyenizi almıyor. Gerçekten. Gerçekten bir saniyenizi almıyor bak.
Ben bütün hastalarımda, diz protezi cerrahisi yapacağım bütün hastalarımda epidural veya işte bölgesel, regional adını verdiğimiz anestezi yöntemlerini öneriyorum.
Size tavsiye ediyorum. Bu kanala abone olursanız ve like atarsanız ve yorum da yaparsanız ciddiyim, kral ya da kraliçesiniz.
Bu sayede hastalarımız ameliyatın birinci gününde neredeyse hiç ağrısız bir şekilde yatak kenarında oturup diz egzersizlerini, hareketlerini başlayabiliyorlar ki bu da bizim cerrahinin başarısı açısından çok önemli.
Kızlar için kraliçe, erkekler için kralsınız.
Erken dönemde başlayan rehabilitasyon çok önemli.
Evet. Ciddiyim. Ciddi diyorum.
Yine eğer ki bir tansiyon problemi, baş dönmesi problemi gibi sistemik problemleri yoksa hastalarımızı biz birinci gün walker adını verdiğimiz bir değnekle yürütüyoruz.
Bakın böyle yani süper. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım.
İkinci gün birazcık daha yataktan daha fazla çıkabilir.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzu kapatalım.
Koridorlarda hastamızın dolaştığı bir gün. Sıklıkla da üçüncü gün hastalarımızı walker yardımıyla yürüyerek evlerine taburcu ettiğimiz bir süreç hastalarımız.
Bir 12 dakika olsun değil mi?
Eskisi gibi çok korkulacak bir süreç değil aslında şu anda.
Evet, tekniklerin gelişmesi, anestezi yöntemlerinin.
Evet. Biraz da bundan bahsedelim mi hocam? Protez cerrahisindeki güncel yenilikler nelerdir?
Şöyle koyalım.
Şimdi aslında protez, yani diz protezi cerrahisi aslında bizim yeniden hastaya bir eklem inşa ettiğimiz bir süreç.
Crafting table yapacağız.
Bu sürecin olabildiğince ideal şartlarda, ideal bir şekilde mükemmele yakın bir şekilde gerçekleştirilmesi önemli.
Onu da buraya koyuyorsunuz tabii ki de. Oraya koyacağımızı sandınız. Buraya koyuyorsunuz.
Bana göre diz protezi cerrahisinde başarının kısa dönem ve uzun dönem başarının en önemli 3 parametresi.
Altına da fırın koyuyorsunuz. Pişsin pişsin. Buraya yatak.
Birincisi doğru implant seçimi, ikincisi doğru teknik kullanılması ve üçüncüsü de ameliyat sonrasında hastaların yakın takip edilerek uygun rehabilitasyon yöntemleri eğer ihtiyaç duyarsa bunların sağlanması.
İğneni oyayım ya oğlum. Şeyi unuttum. Kes. Evet arkadaşlar, video kapatabilir.
İmplant teknolojisi çok gelişti.
Like atmayı unutmayın. Oo, ne oldu?
Her geçen gün yeni implantlar karşımıza geliyor.
Ve yeni bir şey öğrendim.
Günümüzde kullandığımız implantlar 40 yıl önceki implantlara göre hem materyal anlamında hem de tasarım anlamında çok farklı, çok daha dayanıklı implantlar.
Bu ne la? Ana çok değişik bir şey.
Robotik eklem cerrahisi de yine bu yenilikler arasında sayılabilecek en önemli teknolojilerden biridir kanım.
Evet, buraya kapımız hepsi olur.
Kişiler güvendiği doktora, teknolojiyi yakından takip eden doktora güvenip kendileri bırakmalı diyelim o zaman hocam.
Kesinlikle süper bir yer.
Evet, harekete sorunsuz bir şekilde
Evet, yavaştan
Evet.
devam edebilmek.
videomuzun sonuna gelelim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Harika bilgiler verdiniz.
Değil mi yani, artık 10 dakika oldu.
Ayaklarınıza sağlık. Çok yoğun programınız olduğunu biliyoruz. Zaman ayırdınız bize.
Şunları da koyayım.
En kısa sürede tekrar ağırlamak dileğiyle.
Videoyu kapatayım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah'ım kaktüsü ben ne yapacağım? Tövbe. Kalsın. Kalsın. Balık. Yürü. Yürü koş. Koş koş.
Kendin ve sevdiklerin için lütfen evde kal. Evde kal canım Türkiye.
Patates.
İşletme sahibiyseniz Vodafone Yanımda uygulamasıyla oturduğunuz yerden şirket hatlarınızın takibini yapabilir, ek paket satın alabilir, hatta size bağlı tüm şirket hatlarının tarifesini değiştirebilirsiniz.
Yeriz iyi.
Siz de Vodafone Yanımda ve Vodafone.com.tr'den tüm işlemlerinizi dijital kanallardan 7/24 evden yapın.
Arkadaşlar, evde kal Türkiye.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın.